Arkadaşlar Easy Game oynuyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Aşağıdaki gezegenlerden hangisi en büyük kızım? Bu dünyamız biliyorsun.
En aşağıdaki soldaki.
Şunu mu diyorsun? Da bakayım ne diyecekmişsin. Oo, Jüpiter dünyadan 317 kat daha ağırmış. John'a yardım et Yusuf'um. Ne yapmamız lazım sence? John'a nasıl yardım edebiliriz? Bakalım John kaç bakayım oğlum. Yok oymuyor. Bunu böyle al. Ne olacak şimdi? O onun üstüne geliyor. Elindekini ver. Bir şeyler yap. Ana büyük küçülüyor. Ana adam küçük kaldı. Kızım küçülttüm onu. John'u da kurtardım.
Ha.
Hangisi daha hafif? Haydi bakalım başlıyoruz. Devam et bakayım. Elma. Balon.
Ha.
Aynen. Tabii ki daha hafif ya. Aa, bu çok tehlikeli bir şey kızım bak. Telefon suya düşerse bozulur. Saç kurutma makinesi buraya düşerse ne olur?
Yangın çıkar.
Elektrik çarpar kızım. Sonra böyle diye titremeye başlarsın.
Dur.
Hangisi yani? Saf olanı bulacaksın. Kim saf? Tabii ki bu kız saf. Onun oraya düştüğünde elektrik çarpacağını bilmiyor mu? Yap bozu tamamla. O ne ya? Allah Allah. Hayır. Evet yukarıya. Kızım oraya. Evet. Aynen. Oo, bir vuruş attı Allah oraya. Onu da oraya koy. Bu ne? Elma mı?
Yok.
Az. Az aynen. Evet çok iyi. Devam et bakayım. Bir çiçek yetiştir. Oo. Arkadaşlar güneş olmadan ne olur?
Büyümez.
Aynen öyle. Biz bile gelişmiyoruz. Biz bile küçük kalırız. Köpeği bul. Hadi bakalım. Hayatta bulamazsın. Ben buldum.
Bu mu?
Sence o kedi mi köpek mi?
Köpek.
Ben bilmiyorum. Tıkla. Tıkla. Ne kaybedeceksin tıkla. Ha, bu kadar ya. Köpek ortada.
Bu mu?
Arkadaşlar siz buldunuz mu? Aynen. Köpeğin duruşundan belli zaten. Dur. Kediler arasında büyüyen bir köpek kediler gibi davranabilirmiş. Devam et bakayım. Şimdi bu yavru kedilerin babası kim? Hadi bakalım. Renklerinden tahmin edebilir misin? Ben buldum.
Bunun bunu.
Tıkla o zaman kızım. Bir suç tıklayamıyor arkadaşlar. Bak şöyle yapacaksın kızım.
Yok.
Bu kadar. Vay, kedi genetiği konusunda bir uzmansın. Şimdi babasına benziyor doğal olarak. Doğru mu? Aynen. Resimleri doğru sıraya yerleştir. Kahve yapıyoruz.
Kahve yapıyor.
Kahve. Bu. Bu.
Çok iyi be. Önce kahve, fincan, ısıtma, kaynatma, fincan.
Aka.
1 Ekim Uluslararası Kahve Günü'dür. Çok saçma. Geç sonraki seviyede. <laughs> Burada kaç elma var?
3.
Ben bilmiyorum. Hesapla. Evet. Evet. Bence arkalarında bir yer olur. Tamam de.
4, 4 yaptım.
Tamam de. Çok yanıltıcı bir oyun. <laughs> Kesin onların arkasında elma var ha. Yusra bak kızım bak göstereyim. Ver bir tane bak. Gördüm ben sana ne dedim? Arkasında elma var. 6 tane elma varmış. Ha?
Oo!
Ne? Ne oluyor? 7. Anam ben bile yanıldım. Oyuna bak çok troll. Ne diyor bir dakika. Tıklı tamam de buna. Her seviyenin kendi kuralları var. Aynen öyle. Sonraki bölümde.
Baba şey.
En büyük kardan adamı bul. Hadi bakalım. Ana birleştirdi kardan adamları. Onu da onu yedirdi.
<gasps>
Oyuna bak, hiç aklınıza gelmeyecek şeyler.
Ben okuyacağım. İngiliz bilim insanlara
Bilim insanları bunun dev bir kardan adam olduğunu doğruladılar. Tamam. İyi, o doğruladılarsa tamam. Resim yapıyordum. Parmağımı kestim. Ayran döküldü diyoruz. <laughs> Tamam dur. Ne diyor? Hangisi vampir? Ana. Bence parmağı kesilen. Ne diyorsun?
bum.
O değil. Sağdaki kız. Evet tıkla. Ortadaki. Soldaki. İyi, üçünden biri zaten.
Wow.
Hepsine tıkladık tıkladık. Vampirler başka bir vampirin gölgesinde güneşten saklanamazlar. Evet seviye 13. Yapbozu tamamla. Bu ne ben tahmin ediyorum.
Tilki.
Ne yapıyor bu tilkiler?
Tilkiler tavşan yiyor.
Tavukları ne yapıyor?
Götürüyor. O yüzden biz tuğladan yaptık.
Arkadaşlar kanalımızda kümes yaptık. Neden böyle bu kadar korunaklı yaptık? Onun cevabı işte o tilki geliyor. Tilkiler saatte 50 kilometre hıza ulaşabilirlermiş kızım. Kediyi bul. Kedi nerede kardeşim? Anam hepsi birbirine benziyor ha.
Ben buldum. Şu.
Bu mu?
Evet.
Vay be! Sana bir dakika. Baykuşlara bazen uçan kedi denir. Yaşam tarzları çok benzerdir.
Nasıl ya?
Baya güzel ve bilgili bir oyunmuş. Nehirden karşıya geç. Hadi bakalım.
Köprü köprü. Oğlum köprü var, köprü var.
<laughs> Akıllı adam köprü ararken aptal olan nehirden karşıya geçer. Ay niye öyle dedin ya? Devam et. <laughs> Oyun ne kadar eğlenceliydi.
Vay be, kendine en yüksek puanı vermiş oyuna bak. <laughs> Hayır de hayır hayır. En akıllı olan kim? Ne? Bir dakika Yusra, düşünelim bir saniye. En arkadaki kendini kesiyor.
Bu mu?
Şu adam, şu adam. O değil, arkasındaki bence. Bence o. Aynen. En akıllısı o. Evet. Arkadaki onu kendini kesiyor halbuki onu kesmiyordu. Sonraki de resimleri doğru sıraya yerleştir. Şimdi bakalım. Önce ne yapıyor? Önce hangisini yaparsın? Kirli ellerle maske takılır mı?
Hayır.
Neyle takılır?
İlk bunu yaparız.
Evet. Ondan sonra?
Sonra maskeyi alırız.
Evet. Üçüncü.
Bu
Oldu mu? Evet. İşte bu kadar arkadaşlar.
kolaydı. Oku.
Sağlıklı kal dedi. İnşallah. Devam et. Kartı tahmin et. Okey ise o da K'dir.
Bu.
Hayır, o değil ya. O da değil. Şuraya ver, sallıyorsun. Yemin ediyorum sallıyorum bak. Şu olabilme ihtimali çok yüksek. Aynen öyle. Hepsi bunlar zaten o da odur. Oyun kuralları kazanmana müsaade etmiyorsa kuralları değiştir. Kendi kurallarını oluşturdu yani.
Ama hiç...
Bu elmasın kaç yüzü var?
Ne?
Kaç yüzü var bu elmasın? 7 mi 14 mü? Dur sayayım.
Ne?
Kızım bir saniye. Aa, arkasında kesin bir şey var. Aha. Tamam oldu, bitti daha 13. Bu kadar. <laughs> Oyun seni kandırıyor. <laughs> İsra, oyun seni devamlı kandırmıyor mu kızım?
İnsan ister
Derse her şeyi yapabilir.
her şeyi yapabilir.
Yeter ki inan. Bir kapı seç ve hayatta kal. Arkada katil var. Dur ben okuyorum. Birinci kapının arkasında katil. İkinci kapının arkasında arkada çok aç bir aslan var. Üçüncü kapıda da arkada ateş var. Hangi kapıyı açarsın? Katil, aslan, ateş. Kızım niye ateşi açtın? Aslanı aç, kendini yedir işte. Ana, çok aç demek açlıktan ölmüş demek. Aslanlar yiyecek olmadan birkaç hafta dayanabilirler. Bu demek ki uzun haftalarca yememiş yemek. Devam et.
Okudun mu?
Okudum. Farklı olanı bul. Hadi bakalım.
Bu ne? Hangisi farklı? Makas mı farklı olan?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Hangisi farklı, hangisi farklı? Bulabildin mi? Bu ne ya? Hepsi birbirine benziyor. Yusra, birinde bir fark var ama hangisinde? En alt.
Bak şunlar reklamsız.
Al bir ipucu.
Tamam.
Saçlarına dikkatli bak diyor. Tamam, saç modellerinde bir şey var. En alttaki mi?
Bu mu?
Ama o da ona benziyor. Gözümüzün önünde bulamıyoruz.
Ki.
Bir tane daha al ipucu. Saçlı. Bu!
Oo.
Evet ya. Bu mu?
Evet.
Hayır, aynısı.
Sakalı yok.
Sakalı yok. Allah'ım nasıl bir şey bu? Çok troll bir oyun. Öyle bir hazırlamışlar ki sakalını görmedik. İngiltere Kralı'nın 1535 yılında bir sakal vergisi çıkarttığı söylenir. Anam sakaldan vergi alıyormuş. Yapbozu tamamla. Karpuz. Karpuz. Kesin karpuz. Tamam. Ondan sonra onu al.
Sonra
Evet. Oraya koy. Tamam.
bu.
Sonra onu koy.
Sonra bu.
Evet. Yukarı yukarı. Yukarı çok güzel. Sonra o. Onu da koy. Efsane bir sörf yapan karpuz adam.
Biz bugün iyiye geçeceğiz.
Görünüşe göre bu karpuz dalgayı yakalamayı başarmış. Evet, şimdi 24. de köpeğin beden dilini çöz. Bu köpek ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Bekle.
Hırlıyor, hırlıyor.
Hırlıyor mu?
Hırlıyor.
Bu köpek lütfen mi, lütfen mi diyor. Bence lütfen demiyor. Bu köpek kızgınım. Aa, bunları yer değiştireceğiz herhalde. Evet. Şimdi hadi oynayalım. Bu hadi oynayalım.
Bir. Evet, doğru.
Şu kızgınım.
Üç.
Merak ediyorum lütfen. Ha, bu merak ediyor. Evet, suratları ve şekillere göre okuyoruz.
Evet, kolay.
Au! Zombi kıyametinde hayatta kalmak için yanına ne alacaksın?
Ne?
Su, balta. Ne?
Su.
Çanta!
<laughs>
O neymiş? İçine atacaksın. Evet, aynen. İçine at. Onu da al. Tabii ayrı ayrı alamazsın. Hepsini bir alacaksın. Tebrikler Yusuf'um. Arkadaşlar Easy Game oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için ne yapalım?
Ben yapmam yapalım.
Öyle kalalım.
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.